AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala terörsüz Türkiye hedefini gündemine taşıdı. Önemli açıklamalarda bulundu.
Bu terörsüz Türkiye süreci e, bizim öngördüğümüz biçimde e, devam ediyor.
Terörsüz Türkiye sürecinde yeni adımlar atılıyor. Bir televizyon programına konuk olan AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala sürece ilişkin konuştu.
Yani bir aksama ya da bir e, duraksama yok ve e, umut ediyorum ki ve öyle düşünüyorum ki sonuç e, almaya doğru da emin adımlarla ilerlen, ilerliyoruz. Hı hı. E, tabii burada Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu en başından beri irade ki ta AK Parti kurulduğundan beri bu mesele çözülsün diye birçok adım atıldı ve irade ortaya kondu. Ve Sayın Devlet Bahçeli'nin ortaya koyduğu irade ve söylemler e, gerçekten şu anda e, Türkiye'de e, yeniden umutlanmak için bir iklim oluşturmuştur.
Sürecin sorunsuz ilerlediğine dikkat çeken Ala, terör örgütü P K K'nın kendini feshetmesi konusunda kısa zamanda bir takvim ortaya çıkmalı ifadelerini kullandı.
Geldiğimiz bu aşamadan sonraki adım örgütün, terör örgütünün e, kongresini yapıp, toplanıp e, ve e, kendini feshetmesidir. E, kısa zamanda e, bunun gerçekleşeceği bir takvimin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Herkes katkıda bulunarak e, sonucun elde edilmesini sağlamalı.